Niloya, Niloya bugün seninle beraber bakkala gideceğiz. Hadi bakalım, burada bir bakkalcı abla var, tamam mı? Sen onu çok seveceksin. Çok tatlı bir abla. Ona gideceğiz. Cüzdanımızı aldık mı bakalım? Evet, almışız paralarımız içinde. Kartımızı da aldık. Aa, bir yerden gülme sesi geliyor. Hadi Niloya gidelim. Aa, nasıl gülüyorsun ya bakkal abla? Aa, biz geldik. Merhaba. Aa, bakkal abla bayıldı. Bakkalcı abla nasılsın? Konuşmayı bilmiyor musun? Biz geldik. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin? Biz Niloya ile alışveriş yapacağız.
Evet.
Senin...
Şuna bak.
Ha, ona mı gülüyorsun? Biz de dedik ki acaba neden gülüyor? Tamam. <laughs> Ya komik bir bakkalcı abla Niloya. Şaşırma, tamam mı anneciğim? Sen ilk defa geliyorsun değil mi Niloya? Ben Nilo'yu daha önce hiç getirmemiştim bu bakkala.
Şuna bak, şuna.
İlk defa alışveriş yapacağız. Niloya şimdi buradaki ürünlere bak. İstediğini alalım, tamam mı anneciğim? Şimdi yalnız bu bakkalcı abla da sadece yiyecek yok. Oyuncaklar da var. Değişik değişik şeyler var. Bakalım neler getirdin bakkal amca sen? Bakalım. Aa, pipet getirmiş. Bu hortum neyi acaba? Pembe bir hortum var.
Ona şey göstereyim mi?
Gösterir misin? Aa, ne biçim ses çıkıyor. Bu ne, çocuk oyuncağı mı yani?
Hı hı.
Çocuklar için mi?
Hı hı.
Tamam, ben ondan bir tane alabilir miyim? Fiyatı ne kadar? Pahalı mı?
Pahalı değil.
Tamam, ne kadar fiyatı?
50.
50 TL mi?
Hı hı.
Tamam, onu alalım.
Tamam.
Sonra Niloyacığım başka ne almak istersin?
Bak bak bak.
Evet, alıyoruz onu anneciğim. Tamam, heyecanlandı biraz Niloya. Alıyoruz Niloya. Şimdi başka burada aa, slime var. Niloya bunu görmemeli. Niloya hayır, alamayız Niloya. Hayır, olmaz.
O pahalı.
Slime istiyor bakkal ablası.
Pahalı, o pahalı.
Pahalı mı?
Hı hı. O pahalı.
Anne lütfen alalım diyor.
O pahalı.
Niloya alamayız onu anneciğim.
O pahalı.
Ama çok istiyor. Ben pahalı olsa da kızımı alırım.
O pahalı. Bebekler oynayamaz. Büyükler oynayabilir.
Slime mı?
Küçüklere yasaklı.
Niloya duydun mu bak? Büyükler içinmiş o. Yani senin için değilmiş. Bu slime'ı alamayız. Tamam. Slime yerine başka bir şey iste.
O pahalı, o pahalı, o pahalı.
Tamam. Onun yerine sana renkli pipetler alalım mı? Meyve suyu içersin, ayran içersin, süt içersin. Olur mu Niloya? Hangi rengi beğendin? Bakalım. Aa, çok güzelmiş bunlar. Rengarenk. Kıvrık kıvrık bir de. Tamam. Turuncu mu istiyorsun? Bir tane turuncu verir misin ablası? Evet. Ay, Hello Kitty'yi gördü. Şimdi de Hello Kitty'yi istiyor. Bu Hello Kitty ne?
Hello Kitty yok.
Var işte burada.
Hayır, yok.
Ne o? Bu ne?
O balık.
Bu ne?
O şey, balık.
Balık mı?
Hı.
Ne balığı?
Gerçekten.
Aa, hiç inanmadım şu an. Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Tamam. Ay düşürdüm, pardon.
Bir şey olmaz.
Bu neymiş bakalım? Aa, bu dudak koruyucu. Bu işimize yarar. Bunu alabiliriz Niloya. İzin veriyorum anneciğim. Dudakların bazen kuruyor senin çünkü. Bunu alalım. Bu bakkalcı ablada da her şey var. Oyuncak, yiyecek, her şey var. Bunu da alıyoruz.
Tamam.
Tamam. Siz onları poşete koymadan önce neyse bekletin. Ödemesini yapayım, öyle poşete koyun. Peki bunlar ne?
Şey, hasta olunca
İlaç mı?
<laughs> ilaç.
Ağrı kesici mi? Tamam. O zaman pembesinden istiyor Niloya. Pembesinden alalım. Bir de arkadaki haplardan istiyor ama siz sanırım yarısını yemişsiniz bakkalcı abla. Yediniz mi?
Evet.
Ama böyle olmaz ki. Yediğiniz şey satılmaz ayrıca. Onu bence kaldırın siz bu raftan. Yediğiniz şey satılmaz. Değil mi? Başka neler var? Slime alamıyoruz. Pipet aldık. Sakız. Sakızı pek istemez. Şuradaki çikolatayı mı istiyorsun anneciğim? Tamam, alalım hemen. Ablası şu çikolatayı istiyor. Bu çikolata değil mi?
Hı.
Bakalım. Aa, çok tatlıymış. Bunu da alalım.
Tamam.
Sonra aa, Niloya bunu mu merak ettin?
Onun fiyatı.
Gerçek civciv gibi. Gerçek mi bu? Tüylerine bakın, yumuşacık. Gerçek mi bu civciv?
Hı. Korku zaman saklanıyorsunuz battaniyesine.
Anahtarlık gibi. Nasıl anlamadım?
Bak, canavar gelince battaniyesine saklanıyorsun.
Ama canavar diye bir şey yok gerçekte.
Şaka şaka.
Şakacık.
Babalar hırsız oluyor.
Babalar şakacıktan hırsız rolüne mi giriyor?
Evet.
Anladım. Tamam. Biz bunu alıyoruz o zaman. Bunu kızım çok sever Niloya.
Tamam.
Tamam.
Hemen ödeyeyim.
Niloyacığım hep böyle şey yaptın ya. Hep yani oyuncak tarzı şeyler aldın. Hiç karnını doyuracak bir şeyler almadın. Bak burada bir şeyler daha var. Buradan alalım.
Bak istersen
Çikolata, cips. Cips aslında zararlı. Cips almıyoruz. Ablası bence sen de satma cips. Kola, cips. Biz bunları yemiyoruz, içmiyoruz. Sağlıklı şeyler yiyelim.
çikolata.
Çikolata al. Çubuk kraker alalım. Çubuk krakeri çok sever benim kızım.
Bakın eti puf.
Aa, eti puf en sevdiği, hem de çilekli. Tamam, onu da alalım.
Bak bak bak. Bak.
Tamam, onu da alalım. Bunlar yeterli. Biz bunları alalım. Siz pipet aldık.
Pipet.
Turuncu pipet yeterli.
Tamam.
Siz ödemeyi yapacağım ben.
Tamam.
Evet, siz geçirebilirsiniz kasadan.
Bunun hepsi şey.
100 lira.
Evet. 100 lira. Tamam. Hepsini okuttunuz mu? Poşete de koyarsanız sevinirim.
Tamam.
Bakkal abla sinirlendi. Biraz bakkalcı abla. Tamam, poşete koyun. Okudu galiba artık. Ay, bir değişikmiş bu bakkalcı abla da. Çok mu sevdin Nilo ya? Tamam, gelelim, yine gelelim. Değişik değişik ürünler getiriyor her geldiğimizde, değil mi? Tamam, gelelim gelelim. Gelmeyelim demedim. Biraz sinirli sadece, baksana nasıl yapıyor. Tamam bakkal abla okudu okudu. Ha? Uf, nasıl ödeyeceğiz şimdi? Korkuyorum bu bakkalcı abladan. Evet. Tamam, oldu <laughs> galiba bu da. Şimdi masayı devireceksin, rafları devireceksin.
Allah bu sığmadı.
Sığar sığar.
Sığdı.
Poşetin kocaman. O yarımı istemiyorum. Hayır, o yarımı verme bana.
Vereceğim.
<laughs> Hayır ver.
Vereceğim.
Hediye mi o?
Evet.
Tamam.
Bundan mı istiyordu?
Evet, onu da aldık. Evet. Tamam. Bizim hesap bayağı uzun sürecek ya. Sizin sistem eski galiba.
Eski bizim. Bizimki kötü.
Kötü mü? Yeni alalım size.
Hı?
Aa, düştü. Buraya düşürdü. Bakkalcı abla deviriyor kendi. Nilo ya, bence emin misin bir daha bu bakkala gelmekten? Hadi bakalım, diğerlerini de alalım da gidelim bir an önce. Ödeyelim, çıkalım.
Başka ne istiyordu?
Evet, o vardı. Bir de yanınızdaki ilaç var, ağrı kesici. Onu da alacağım. Sonra gidiyoruz.
Bu ne?
O da oyuncak dediniz ya. Şaşırdınız mı? Satmak istemediniz galiba bir tane kalınca.
Al.
Bir de ağrı kesici var yanınızda.
Tamam. Bunu da diyelim.
Evet. Ne kadar tutacak bana söyleyin. Ben cüzdanımdan çıkarayım.
50. 50.
50 TL mi?
Hı hı.
Tamam. Kartla geçsek olur mu? Kartım yanımda.
Kas ver bana.
Tamam, veriyorum.
Ben geçeceğim şuradan.
Tamam.
Ama biraz yamulmuş.
<laughs> Olsun.
Için para yok.
Kartımızın içinde para mı yok? Aa, bitirmiş miyiz?
Hı?
Çok harcama yaptık. Bitti galiba. Nakit versem olur mu?
Olur.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim bu kadar param kaldı.
Hiçbir şey alamazsınız.
Ama kızım çok üzülür ya. Onları çok beğenerek almıştı. Kartımın içinde para kalmamış. Cüzdanımda da bu kadar kaldı.
Bakayım var.
Yetmez değil mi bu paralar?
Seni ben hediye ediyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya bizim hiç paramız kalmamıştı. Sadece bozuklar kalmıştı. Kartımızın içinde de para kalmamış. Bu bakkalcı abla da benim kızıma hepsini hediye etti. Çok teşekkür ederiz ama yarın ben size parasını getiririm. Tamam mı? Kızım üzülmesin şimdi.
Tamam.
Alayım poşeti.
Tamam veriyorum.
Çok iyi bir ablasınız. Bundan sonra hep size geleceğiz. Çok teşekkür ederiz ablası. Alabilir miyiz poşeti? Niloya üzülme anneciğim. Bak bu bakkalcı abla çok iyi ya. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Tamam.
Görüşürüz bakkalcı abla.
Bay bay.
Hoşça kal.
Hoşça kal.